Chrono Odyssey testin ardından geri dönüşleriniz için teşekkür edip oyunda köklü bir değişim yapılacağını bildirdi. Artık net bir şekilde görüyoruz ki çoğunluk oyunu beğenmemiş. Bahsi geçen notları özetleyeceğim ama dikkatimi çeken başka bir şey var. Önce ondan başlamak istiyorum. Söylenenleri hatırlayın. Katıldığımız test oyunun aylar önceki aşamasına aitti. Yani gördüklerimizin pek de önemi olmadığı gibi sadece basit bir stres testinden ibaretti. Paylaşılan son notun ardından bu durum sizce de çelişkili bir tavır yaratmıyor mu? Çünkü bana göre ortada ya söylenmiş büyük bir yalan var ya da umutsuzluğa kapılıp eldeki sürümün de yetersiz olduğunu düşünüyorlar. Peki bugünden sonra ne değişecek? Birçok şey, belki de tamamı. Animasyonlar, grafikler, yetenekler, mekanikler, dövüş sistemi, optimizasyon, senkronizasyon, sınıflar, silahlar, mekanlar, kamera açıları, oynanış, hitbox düzenlemesi derken saymakla bitmiyor. Biraz açmak gerekirse combat daha akıcı bir hale getiriliyorken sınıfların yapıları çeşitlendiriliyor. Silahlardaki benzerliklerin azaltılabilmesi içinse yeni bir sistem oluşturulacakmış. Oynanış ve kontroldeki hatalar giderilecekmiş. Işık yansımalarını falan da düzeltiyorlarmış. Performansın sorunlu olduğunu kabullenip daha kullanıcı dostu bir hale getireceklermiş. D L S S, F S R gibi günümüz teknolojileri dahil edilecek ve bu düzenlemeler yapılırken grafik kalitesinden taviz verilmeyecekmiş. Hangi grafiğin hangi kalitesi dediğinizi duyar gibiyim. Madde madde sıralamışlar da çoğu üç aşağı beş yukarı aynı kapıya çıktığı için tekrara düşmeye gerek yok. Şu ana kadar söylenenler dışında ekstra gelişmeler de yaşanacak ve onları da yine böyle notlar halinde paylaşacaklarmış. Özetle bu bir iyileştirme değil, sil baştan tekrar başlıyoruz demektir. Güzel. Nedir mesele? Elinizde gösterebilecek bir şeyiniz yoksa gösterecek çok şeyimiz var dememektir. Biz herkesten farklıyız, daha kapsamlıyız gibi iddialı cümleler kurmak yerine bir oyun geliştiriyoruz. İsterseniz deneyin, istemezseniz çok da sik, çok da önemli değil diyebilmektir. Yok, dalga geçmek veya küçümsemek niyetinde değilim. Bu hikayeden çıkarılması gereken bir ders vardı. İyi kötü bir şeyler çıkarıldı. Aslında zaman mekaniğinin işlevsizliğinden bahsedilip onu da söz verdiğimiz bir hale getireceğiz demelerini beklerdim ama görünen o ki henüz basit bir tanıtımdan daha fazlası değil. Tabii bu revizyon hiç şüphesiz planlanan veya beklenen çıkış tarihini de geciktirecektir. Bu esnada piyasada yeni oyunlar olacağına göre eskisi kadar heveslendirmeyecektir. Özetle olan yine oyunculara oldu. Beklentiler hayal kırıklığı yarattığı için bazılarının türden soğumasına sebebiyet verdi. Diğer taraftan geliştiriciler ne yapsın diyorum. O kadar çok birbirini kopyalayan oyun çıktı ki farklı bir dinamiği vaat edemezlerse görünür bile olamıyorlar. En azından kullanıcı bildirimlerini önemseyip uyumlanmaya çalışıyorlar. Gerçi başka çareleri mi var? Asıl tuhaf olan ortada tek bir oynanış görüntüsü bile yokken insanların heyecanlanıp beklentiye girmesiydi. Neyse, görüşürüz.
Chrono hakkında çok fazla detay yok. Aksine bir kavram karmaşası var. Oyunun kendi sayfasında hem Open World M M O hem de Action M M O R P G yazarken Steam sayfasında M M O R P G etiketi kullanılmış. Ne var ki bunda diye düşünebilirsiniz. Ayrıntılarda bir şeyler var. Garip modellemeler, yaşamayan bir atmosfer, çok sayıda emsal teşkil etmesi ve feci şekilde hissedilen konsol etkisi. Tüm bunlar sizi heyecanlandırdı mı? Bende bir kıpırtı yok.